Yapılan borçlandırmayı toplu iptal edebilmek için sitemizin üst menüsünde bulunan Finansal Raporlar menüsüne geliyoruz. Burada borçlandırma tahakkuk hareketleri toplu gösterim menüsü bulunmaktadır. Bu bölüme girerek tüm toplu borçlandırmaları listeleyebilirsiniz. Toplu yapılan borcun hemen sağ tarafında tümünü sil butonu ile bu borçlandırmanın tamamını silebilirsiniz. Eğer bu borçlandırmayı ilgilendiren bir kredi düşümü veya tahsilat işlemi olduysa sistem buna müsaade etmeyecektir. Bunun için öncelikle Finansal Raporlar menüsü altında Detaylı kasa hareketleri menüsüne geliyoruz.
Burada ekleme tarihine göre işlemlerimizi sıralayabilir veya ilgili borçlandırmanın adını ödeme türü filtresi ile filtreleyerek ilişkili işlemleri getirebiliriz. İşlemlerin sağ tarafında bulunan mavi göz simgesine tıklıyoruz. Burada bulunan tüm işlemleri iptal et butonuna basarak ilgili tahsilatları öncelikle iptal ediyoruz. Daha sonra tahakkuk hareketleri toplu gösterim menüsüne tıklayarak ilgili toplu borçlandırma işlemini sistemden kaldırıyoruz. Bu şekilde toplu borçlandırma işlemini iptal edebilmekteyiz.